Arkadaşlar ya Irmak uyuyormuş ya. Lambayı da açayım. Ya arkadaşlar Irmak uyumuş. Irmak kalk çabuk. Üf ya.
Efendim Eda?
Ya bak hala efendim diyor.
Ya sabahın köründeyiz ya arkadaş.
Videoyu ayarladım. Video çekeceğiz. Sen dün demedin mi video çekeceğiz diye?
Ama sabahın köründe demedim canım benim.
Arkadaşlar bugün büyük gün. Hatırlıyorsundur umarım.
Evet. Barbie alesi.
Barbie ailesinin yanına gideceğiz.
Bir dakika arkadaşlar, şimdi ben bir şey söylüyorum. Yani <laughs> ya ilk kez şu an odamda görüyorsunuz beni.
Arkadaşlar ya şuna bir bakar mısınız? Bakın inkar ediyor bir de.
Tamam çekeceğiz ya. İlk önce şey yapalım. Biz şunları açalım. İlk önce şu bebeğimizi açalım. Arkadaşlar bu yeni bebek.
Yeni geldi.
Ama
Evet, Barbie'mizi getiriyoruz.
Allah!
Barbie'ler şu anda uyuyor.
Nasıl çok güzel.
Ne oluyor burada?
Aha.
Ne oluyor burada?
<laughs> Ya fitledin fitledin.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza videomu çekil sen şuradan. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Şunu açacağım ben. Bunu çok sevdim ya. Dünden beri oynuyorum arkadaşlar. Bu arada.
Irmak oyun oynamayı çok sever. Ben de bu arada kamerayı fitledim. Fit. Finish. Neyse. Arkadaşlar bugün alışverişe gideceğiz. Çünkü Eda ve Irmak bizim gelecek.
What is your name is? Yani ben sizin
Ve diğerleri de.
Canım benim abartıyorsun yani.
Arkadaşlar merhaba. Biz ikimiz buradayız. Biz burada.
Sen videoya devam et.
Ya tamam biz konuşuyoruz, siz gelin. Ya arkadaşlar biz daha temizlik yapmadık. Evet arkadaşlar biz daha temizliğimizi yapmadık. Ben temizliği yapayım en iyisi. Ya arkadaşlar bu yine uyudu. Neyse rahatsız etmeyeyim onu. Barbie, Barbie ne yapıyorsun? Ya iyiyim, temizlik yapacağım.
Dağıttım abi.
Ne yapıyorsun? Ben temizlik yapmaya gidiyorum.
Yani. <laughs>